Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz tek parçadan örülen iki şişle kolay bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte denemiş oluruz. Patiğim otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz ayak numaralarına kadar olur. Diğer ayak numaraları için ilmek sayılarında iki eksik iki fazla, yine sıra sayılarında iki eksik iki fazla yaparak ayarlayabilirsiniz. Yani tüm ayak numaralarına kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Gerekli malzemelerim: iki renk ipim var. Bu ipim patiklik ip. Bu da yine böyle telli patik örmeye uygun bir ip kullandım. üç milimetrede şişlerim var. Bir adet de iğnem var. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Öncelikle mor rengimle başlıyorum. Bu patiğimizi elinizde kalan ipleri de değerlendirebilirsiniz bu patiğimizde. Çeşitli farklı renklerde de örebilirsiniz. İpimi boynuma takarak örüyorum ben. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum. kırk sekiz adet ilmek atalım. kırk sekiz adet ilmeğimi şişime attım. Burası örgümün arka yüzü. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıyorum. Her zaman bu şekilde yapıyorum. Diğer ilmeklerimi ise ters olarak örmeye devam ediyorum. İlmeğimi şişime aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi düz örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeğimi düz olarak örüyorum ve örgülerim bu şekilde kenarlarını daha düzgün ortaya çıkarmış oluyorum. Örgümün arka yüzüydü. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum. En son ilmeğe gelince onu düz öreceğiz. Şöyle örgümün ön yüzünde sizlere göstereyim. Bakın. Şimdi bir diş haroşa sırası örmüş oldum bakın. Bu şekilde örmeye devam edelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Evet, örgümün arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine diğerlerini ters olarak örüyorum.
Sıra sonuna kadar gidelim. Örgümün bakın tekrar ön yüzüne geldim. Bir diş haroşa sırasını oluşturmuştuk. Şimdi ikinci sırayı örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. Şimdi burada iki diş haroşa sırası ördük. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Arka yüzüne geçtiğimizde sarı renkli ipimi bağlıyorum bakın. Örgünün arka yüzünde renk geçişi yapıyorum. Şimdi sarı ipimle örmeye devam edeceğim. Renk geçişlerinde ilk ilmeği ters olarak örelim. Böyle ilmekleri yine ters olarak sıra sonuna kadar örerek ilerleyelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Burada da ilk ilmeği örmeden alıp diğerlerini ters olarak örüyorum. Renk geçişini yapmış olduk. Bakın. Yine ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak öreceğiz. İki diş haroşa sırası oluşturacağız. İki diş haroşa sırası olduktan sonra tekrar mor rengimize geçeceğiz. Aynı şekilde renk geçişi yaparak ilerleyeceğiz. İplerimizi kopartmadan ilerliyoruz. Ve toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi defa mor rengimizle, mor diyorum sarı rengimizle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa sarı rengimizle örelim. Sonrasını birlikte yapalım. Evet, şimdi sıralarımı tamamladım. Sarı rengimle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa ördüm. Yine mor rengimle de yedi defa ördüm. Bakın sekizinci örerken bir diş haroşa sırası ördüm. İkinciyi birlikte öreceğiz. Artık buradan sonra sarı rengimi bakın burada bıraktım. Kestim ipimi. Mor rengimizle devam edeceğiz. Şimdi kaç diş haroşa sırası oldu onu da sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz. yirmi dokuz diş haroşa sırası örmüş olduk. Eğer tek renkle yapacaksanız bu şekilde. Şimdi burada ilk ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Sonrasında tek tek örüyorum. Bir ilmek eksilttim. Sondan üç ilmek kalana kadar tek tek örelim. Sonda üç tane ilmeğim kaldı. Bunların ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Bir ilmek başta, bir ilmek sonda eksilttim. kırk sekiz olan ilmek sayımı kırk altıya düşürdüm. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünde ilmeklerin tamamını tek tek örüyoruz ve sırayı bu şekilde tamamlıyoruz.
Sıra sonuna kadar gidelim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Örgümün ön yüzüne geldiğimde eksiltmelerime devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıp diğer iki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Bir ilmek burada başta eksilttim. Sonrasında ilmekleri tek tek örüyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. üç ilmek kala üç ilmek kala bakın tekrar iki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Son ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine bir başta bir sonda ilmek eksilttim. kırk altı olan ilmek sayımı kırk dörde düşürmüş oldum. Bu şekilde her ön sırada bir başta bir sonda ilmek eksilterek ilmek sayımız on ilmeğe düşene kadar bu şekilde devam edelim. Eksiltmeler örgünün ön yüzünde, arka yüzünde hiç eksiltme artma yok. Böyle devam edelim. Evet, bakın bu şekilde iki, dört, altı, sekiz, on, on ilmek kalana kadar her ön sırada eksiltme işine devam ettim. Şimdi buradan sonra artık ilmeklerimizi arttırarak ilerleyeceğiz. İlk ilmeği örmeden alalım. Sonrasında bakın şöyle bir ilmek atalım. Deliksiz artma yapıyoruz. Sonrasında ilmekleri ters olarak örelim. Örgünün ön yüzündeyim. Tekrardan burada bir ilmek kala bir ilmek daha arttırdım bakın. Sonrasında son ilmeğimi düz olarak ördüm. on olan ilmek sayımı on ikiye çıkarttım. Şimdi örgünün arka yüzüne geçelim. Örgünün arka yüzünde hiç artma eksiltme yok. İlmekleri tamamını ters olarak örelim. Artmalarımız örgünün ön yüzünde olacak. Şimdi tekrar örgünün ön yüzüne geçtim. Bakın şöyle. Tekrardan ilk ilmeği örmeden alıp burada bir ilmek daha arttırdım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bir başta bir sonda ilmek artışı yapıyorum. Her ön sırada iki ilmek arttırmış oluyorum. Şimdi burada bir ilmek daha arttırdım. Son ilmeğim vardı. Onu da düz olarak ördüm. Böyle ilmek sayım on sekize çıkana kadar devam edelim.
Evet, şimdi ilmek sayımı bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekize çıkardım. Şimdi ilmek sayımı on sekize çıkardıktan sonra bu on sekiz tane ilmeğimle on diş haroşa sırası öreceğim. Hiç ilmek eksiltme artma yapmadan. Bunun için şöyle bir işaret koyabiliriz. Bakın böyle farklı bir renk iple buraya işaret koyacağım. Bakın bu şekilde. Buradan sonra on diş haroşa sırası örelim. on sekiz tane ilmeğimle hiç artma eksiltme yapmadan örmeye devam edeceğim. Evet, sıraları tamamladım. İşaretli kısım şuradan sonra bakın iki, dört, altı, sekiz, on. on sıra örmüş oldum. Artık bu işaretimi kaldırdım. Şimdi ilmeklerimi eksilterek ilerleyeceğim ve on ilmek kalana kadar devam edeceğim. İlk ilmeği örmeden ördüm. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Sonrasında tek tek örüyorum. İlmekleri başta ve sonda her ön sırada birer ilmek eksilteceğiz. Yani iki ilmek eksiltmiş olacağız. Bakın sonda iki ilmek kala tekrar iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. En son ilmeği düz ördüm. on sekiz ilmeğim on altı ilmeğe düşmüş oldu. Her ön sırada bu şekilde bir baştan bir sondan eksilterek on ilmek kalana kadar devam edelim. Eksiltmelerimiz ön sırada, arka sırada hiç artma ve eksiltme yok. Evet, ilmek sayımı bakın ona düşürdüm. iki, dört, altı, sekiz, on. Örgünün ön yüzündeyim. Şimdi ilmeklerimi kapatacağım. iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeğimi diğer şişe aldım. iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Bütün ilmekleri aynı işlemi uyguluyorum. Bir ilmeğim kaldı bakın. Onu da şöyle bir defa ters olarak örelim. İpimizi burada şöyle kısa keselim. Ve patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Bakın böyle tek parça bir örgüden oluşmakta. Şimdi patiğimizin dikimine başlıyoruz. Bunun için öncelikle bakın şöyle tersini çevirip bu taban kısmını dikeceğim. Şöyle iki uç kısmı birleştirdim. Buraya böyle bir düğüm atalım.
Ve bakın böyle iç taraftaki ilmekleri alarak tek tek dikmeye devam edelim. Şöyle bir buradan, bakın bir bu taraftan, bir bu taraftan, bir bu taraftan ilmek alalım. Yukarıya kadar dikelim. Evet, bakın bu kısmının dikimini tamamladım. Şimdi yine tersinden şu kısımlarını dikeceğiz. Bakın şöyle birleştireceğiz. Böyle bakın dikmiş olacağız. Bu şekilde. Bakın mavi ipimizin başladığı yere kadar şu uç noktasını birleştirip böyle dikeceğiz. Bunun için öncelikle ben bu taraftan başlıyorum. Bu taraftan başlayalım. Yine tersinden dikiyoruz. Bakın ilmeklerin iç taraflarını alıyoruz. Bakın şöyle iç taraftaki ilmekler. Şöyle iç taraftaki ilmekler. Böyle bu şekilde dikelim. Evet, bakın bu kısmını da bu şekilde dikmiş olduk. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde bu tarafını da dikelim. Yine buradan başlayalım. Bakın bu uçla şu mor ucu birleştirip bu şekilde dikelim. Evet, patiğimi bakın bu şekilde dikimini bitirdim. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok kolay, çok güzel duran, ayakta duruşu da çok güzel. Bakın böyle kibar bir patik yapmış olduk. Şimdi kenarına ben bir de kenar oyası yaptım. Dilerseniz sizler hani yapmaya da bilirsiniz. Farklı kenar oyaları da yapabilirsiniz. Ama ben kenar oyası yapmanızı öneririm. Çünkü böyle giyilen kısmı biraz toparlıyor kenar oyası. Çünkü haroşa örgü böyle esneyen bir örgü olduğu için ayaktan çıkabilme gibi bir özelliği oluyor patiğimizin. üç zincirimi çektim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. Bakın buradaki sarı kısma ilk haroşa sırasına sık iğne olarak battım. üç zincir, aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. Bakın yine sarı haroşa sırasının ilk sırasına sık iğne olarak battım. üç zincir, aynı yere tekrar böyle sık iğne olarak battım. Yine ilk haroşa sırasına sık iğne olarak battım. üç zincir, aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. Bu aralıkları ne kadar atlayacağınız size kalmış. Bu şekilde etrafını dolanalım. Evet, patiğimin kenar oyasını da bu şekilde dolaştım. Dilerseniz üst kısmına böyle sade de kullanabilirsiniz. Dilerseniz bir çiçek de örebilirsiniz dikip.
Bakın bu şekilde ben bir fiyonk yaptım böyle ipten, iplerimi böyle burarak yaptım bu fiyonkumu. Bu şekilde bu fiyonk yapımı da kanalımda mevcut. Gülümseten Marifetler fiyonk yapımı diye yazarsanız karşınıza çıkacaktır. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar beni dinleyip izlediyseniz lütfen kanalıma abone olarak takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.